İçin Allah Azze ve Celle bir insan hakiki bir şekilde tevbe edip o günahlardan vazgeçip ve o dosyayı yeniden salih amele başlarsa hiç şüphesi olmasın. Ama bak rıza-i ilahi içinde yapmacık için değil, adet yerini bulsun değil. Biz bilelim ki bir Rabbimiz vardır, bunun dışında kimseye ibadet yapılmaz. Mükafat hepsi ona aittir, mücazat ona aittir. Yaptığımız biz sadece onun için yapmalıyız. Bunu ahd ediyorum ki bunu hakkıyla yapan bir insan Allah'ın kelamına güvenerek o insan sıkıntı görmeyecektir. O insan daima kalbi Allah'ın muhabbetiyle dolu olan bir kalp olacaktır. Bir insan Allah-u Zülcelal'ın Azze ve Celle tanıdığı zaman, her şey ondan olduğu bildiği zaman, o muhabbetle kalbi yaşadığı zaman hiçbir sıkıntı his etmiyor. Çünkü o Allah'ın muhabbeti narkozuna giriyor. Bir insana narkoz verdiği zaman kafasını kesiyorlar, ikide birbirinden ayırıyorlar, kafatasını kaldırıyorlar ya da bakarsın bir azasını kestiler, ciğerini, kalbini ameliyat yapıyorlar, içini yarıyorlar. Hiç farkında değildir. Çünkü o narkozun etkisindedir. Bir insanda Allah'ın muhabbeti narkozuna girdiğinde hiç dünyadaki üzüntüyü, bir bunalımı, bir sıkıntıyı görmez. Çünkü kalbi Allah'la bağlı olduğu için biliyor ki Allah'ın huzurundadır. Allah ona hazır ve nazırdır. Allah her şeyinden haberdardır. Allah Azze ve Celle onun başına bir şey getirmediği zaman hiç kimse getiremez. Allah onu aziz kıldığı zaman bütün alem gelse onu zelil edemez. Muiz Allah'tır. Allah onu zelil kıldığı zaman da hiç kimse onu aziz kılamaz. Ve bu muhabbetle yaşadığı için dünya üzerinde yıkılsa, her ne olursa olsun farkında değildir.